AK Parti Genel Başkan Yardımcısı ve Konya Milletvekili Leyla Şahin Usta yirmi yedi Nisan E-Muhtırası'nın on dördüncü yılı dolayısıyla sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda şunları kaydetti. on dokuz yıllık iktidarımız boyunca vatandaşlarımıza daha yaşanabilir bir Türkiye hediye edebilme hayaliyle antidemokratik bütün engelleri aziz milletimizin ferasetiyle birer birer aştık. Yarınlarımıza da milletimizin desteği sayesinde yürüyoruz. Milletimizin inancını ve inandıkları gibi yaşama isteklerini tehdit unsuru olarak gören zihniyetin oyunu olan yirmi yedi Nisan E-Muhtırası sürecinden de milletimizin desteğiyle çıktık. Bölgemizdeki istikrar ve güvenin teminatı, dünya mazlumlarının sesi ve ümidi olduk elhamdülillah. Demokrasi kültürümüzün üzerine gölge düşürmeye çalışanlara, ülkemizin önünü kesmek için türlü yollara girişenlere karşı biz, inandığımız yolda yürüme ve liderimiz Recep Tayyip Erdoğan'ın öncülüğünde mazlumların sığınağı Türkiye'mizi daha ileriye taşıma gayretimizi sürdüreceğiz.